Cümleten selamünaleyküm. Tarih 2 Ekim. Günlerden Perşembe. Sazan'a geldik. Bir yarım saat oldu ya da olmadı. Atışımızı yaptık. Ve bekliyoruz. Ya nasip ya kısmet, oltası suda olan tüm hobidaşlarımıza rast gelsin. İğneniz keskin olsun. Ya nasip ya kısmet, bekliyoruz. Vuruşlar var ufak ufak. Bakalım.
Geldi. O ne lan öyle?
Isırma.
Bence mızıra evet. Mızır. Kiloluk herhalde bu.
Sazan mı?
İsrail sazanı bu değil mi? Yok.
Sazan da bakayım.
Yok, sazan bu.
İsrail mi şeyime bakacağım.
İsrail değil abi.
Ay maşallah, güzel bir sazan, evet. Evet, yine kokulu yağlı küspemiz. Kendi yapmış olduğum boyli takımım. Güzel bir sazan. Ama ufak, ben bunu salacağım. Suya iade edeceğim. Boyut olarak küçük ama olsun, takımımıza güzel bir balığımız geldi. Bu arada şeyleri de kırmızı. Bıyıkları da var. İkinci oltamız da oynuyor. Durdurabilirsin.
Süper. Süper ya. Zili alayım mı? Ha, o zaman riske gerek yok. Hey maşallah. Maşallah hadi. Bayağı güçlü, büyük.
Haydi be. Haydi güzelim. Ne olursun sazan balığı
Sağ, aha geldi herhalde. Geldi herhalde. Of of şurada. Of. Sazan mı? Of.
Çık çık önümden çık.
Oh. Oy oy oy. Alayım mı abi?
Yok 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 yok. Al al al. Al. Hay maşallah be. <laughs> Hay maşallah.
Baba geldi.
Güzel, çok ağır.
Süper.
Şöyle bir uzak çekim al. Of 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 of. Evet. Renk takımları efsane. Şöyle bir yakın çekim al abisi. Görüyorsunuz. Harika. Harika gerçekten de. Rahat bir. Ay maşallah ya. Şöyle iğnemizin kalitesini de görsünler. Şöyle. Ay maşallah ya. Of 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 of. Of. Çok güzel bir sazan. Şöyle bir ikimizde görünsün. Evet baba. Yaptı yapacağını.
Aha.
Yaptı, oltalarımız başladı.
Ve bir olta daha geliyor.
Başladı inşallah.